Yemin et. Şu an gece saat Serap dedi ki gel senin saçlarını keseyim dedi. Şöyle bir düzenek kurdum. Aa. Saçlarım ne kadar uzun, onu da göstereyim. Günden mi? Bak çok kesme ha. Abla sizde atkılı tarak var mı? Ayna var mı peki arkadan böyle saçımı <laughs> gösterebilir?
Kızım tuvaletteki aynayı getir. Şunu kaldırayım biraz.
Hiçbir fikrin yok mu saç kesimiyle ilgili? Gecenin saat 3'ü. Siz burayı yeni mi açtınız abla? <laughs> Kaş alıyor musunuz? Peki kaş bıyık ne kadar? Ne yapalım ne yapalım, aslında saçlarını keselim. Şey yok mu böyle önüme şak yapıp şöyle sereceğim. Hanım hanımcık kız oldum. <laughs> Serap çok korkuyorum. Koltuk kumaşımı kesiyorum bu kadar uzun.
<laughs>
Yemin et.
Ya ver be.
Aa, çok eşitsiz. Nasıl eşitsiz?
Vallahi. Aşırı eşit.
Göster bakayım kamerada. Allah'ım inşallah eşek gibi çıkmaz. Bir ev uzar ya. Bahsettiğim şuydu işte. Modeli.